Asena bu arada sopayı fırlattı.
Hayır ya, abi gözüme giriyordu. Abi hemen algı yapıyorlar ya.
Kim daha hızlı olacak?
Ben seninle konuşmuyorum bak, karşıyla konuşuyorum ya.
Dün temas mı istiyorsunuz? Bugün bağırış çağırıyorlar ya.
Efecan inatla geçmiyor, çıkmıyor oradan. Arkasında rakibini bekletiyor Sema. Birbirlerini çiğniyorlar adeta. Ya.
Merhaba arkadaşlar, Survivor yeni bölümünü fragman ve tanıtımını sizinle paylaşırken sizden rica ediyorum kanalımıza abone olun, yorum yapmayı unutmayın. Derken arkadaşlar burada gördüğünüz gibi iki yarışmacının böyle birbirinin üst üste çıkmasının sonucunda haliyle birinin belini inciniyor ve düdük çalınıyor zaten. Artık neler olacak onu göreceğiz, izleyeceğiz arkadaşlar. Buradan zaten kesiyorlar. Farklı bir kareye geçiyorlar. Biz de kestik. Arkadaşlar şimdi bu hafta maalesef hak etmeyen bir yarışmacı Survivor'dan veda etmiş oldu. Sizden rica ediyorum bu konuları yorumda konuşalım. Yorumda konuşalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.